Merhabalar dostlar, yeni yılın ilk Grand R P videosu ile karşınızdayım. İki gündür video atamadım arkadaşlar. Bunun sebebi gerçekten çok hastayım ve hala kendime gelemedim ama artık sizlerden ayrı kalmamak için videoyu çekeyim dedim. O yüzden kusura bakmayın gecikme için. Ekranda görüyorsunuz, beş saat eğer oynarsanız yirmi Grand Coins sizin oluyor arkadaşlar. yüz seksen sekiz saatiniz var. Yani yaklaşık bir haftadan fazla uzun süreniz var arkadaşlar. O yüzden mutlaka bunu kaçırmayın. Bu hafta herkes beş saat oyunda açık kalsın. yirmi Grand Coins'iniz garanti oluyor. Peki bu yirmi Grand Coins'i kazanınca ne alıyorsunuz? Oyunda M'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Shop'a geliyorsunuz. Prizes var bakın burada. Prizes'a gelip buradaki sandıklardan açabilirsiniz. Mesela ben size örnek olarak yirmi Grand Coins'i kazandım diye düşüneyim. Bende yetmiş sekiz vardı, yirmiyi kazandım diye düşüneyim. Ee, mesela O B R sekiz var. Buradan neyi açalım? Bu arada yeni yıl çekilişini de bu videoda açıklıyorum arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğim. Şimdi yirmi Grand Coins'te bir sandık açalım sizinle. Mesela şu Audi R sekiz var. O B R sekiz diye geçiyor. Bundan açalım bakalım ne gelecek. on Grand Coins bu. Bundan iki tane açabiliyorsunuz yani. yüz bin dolar geldi. Bir tane daha açtım. Bakıyoruz şimdi ne gelmiş. elli bin dolar. yüz elli bin dolar kazanabildim yirmi Grand Coins'e. Bu da güzel. Arabada kazanabilirdim ama. Evet, şimdi çekilişi kazananları açıklıyorum dostlar. Öncelikle şu garajımıza doğru bir gidelim. Şimdi ilk önce şu Porsche arabayı kimin kazandığını bir açıklayalım dostlar. Bu Porsche arabayı kim kazanmış? Evet, şimdi size gösteriyorum. Şartımız neydi hatırlıyorsunuz? iki Ocak tarihine kadar altı saat oynama süreniz olmanız gerekiyordu. Porsche kazanan kardeşimiz Rambo Fener arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. yirmi üç saat oynama süresi olmuş. Tebrik ediyoruz kendisini. Rambo Fener Porsche'u kazandın. Hemen seni şöyle not alalım. Şimdi ise sırada beş yüz bin dolar kazanan on kişiyi açıklıyorum. İlk talihlimiz Reysa Yaser arkadaşlar. altı saat kırk yedi dakika oynamış. İkinci talihlimiz Tuna C V K on saat oynamış. Kendisini tebrik ediyoruz. Üçüncü talihlimiz Sat Y S F tam kırk saat oynamış arkadaşlar. Kendisini tebrik ediyoruz. Dördüncü talihlimiz Fıbaram John otuz bir saat oynamış. Kendisini tebrik ediyoruz. Şurada tam beş saat kırk beş dakika ve beş saat elli dakika oynayanlar var. Bunlar on dakikayla kaçırmışlar çekilişi. beşinci talihlimiz Umut Utku Aksu on altı saat oynamış. Tebrik ediyoruz. altıncı talihlimiz Lakkos Mutantas on beş saat oynamış. Tebrik ediyoruz. yedinci ve sekizinci talihlimiz de Koray Kenan ve Bottega Veneta Manchester on dokuz saat ve yirmi yedi saat oynamışlar. Tebrik ediyoruz. yedinci ve sekizinci tarihlerimizdi bunlar. Eski üyelerimizden de kazananlar var. Andrea Leo arkadaşlar.
beş yüz K kazandı. Tebrik ediyoruz. Ve Karl Mehmedov var. Bu da son kazanan talihlimiz. Tebrik ediyoruz. Bir de üç kişiye eşya vereceğimizi söylemiştik. The Nightmare ilk kazanan kişi. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. üç eşyadan birini. Bekir Kurtoğlu ikinci eşya kazanan. Tebrik ediyoruz. Ve üçüncü eşya kazanan da Dark Legion R X. Bunu tebrik ediyoruz. Evet, bu kardeşlerimiz bu hafta içerisinde ödüllerini alacaklar arkadaşlar. Grand R P'ye siz de benim linkimden kayıt olup ailemize gelirseniz bu tarz çekilişlerle oyuna efsane bir şekilde başlayıp devam edebilirsiniz. Grand R P'ye nasıl kayıt oluyorsunuz? Hemen öğrenelim. Ailemize nasıl geliyorsunuz bir de.
Dünyanın en iyi G T A beş roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server bire girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir N P C var. Oradaki N P C'deki kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine D N Z yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese elli bin dolar para veriyoruz oyun içerisinde.
Evet, şimdi şeye bakmak istiyorum. Bu Porsche'u ben size vereceğim dedim ama ben bu aracı acaba satabiliyor muyum? Bu nereden çıkan bir araç? Eğer bunu direkt size verebiliyorsam vereceğim arkadaşlar. Şimdi ben bu Porsche'u size vereceğim. Bunu vermeden önce de şöyle bir kıyak geçmek istiyorum. Bunu arkadaşlar gidip bir plaka alayım ben. Tamam mı? Ondan sonra gidip bir de sigortasını da yaptırayım. Sizi o dertlerden kurtarayım abi. İnşallah sigorta ve plaka yaptırdıktan sonra size arabayı verebiliyorumdur diye düşünüyorum. Veremezsem eğer sıkıntı yok. Başka bir Porsche size alırız arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz bayağı param var oyunda. otuz iki milyon dolardan daha fazla. kırk milyon dolara yakın param var. Hala kar ortalık. Kar geçmemiş. Zaten geçmemesi de mantıksız değil. Şu plakayı gidip bir alalım abi. Yola burada. Adam biri burada. Aha, öldürmüş kalmış abi burada. Bıçakladım, ne yaptı adamın sırtında samuray kılıcı vardı. Evet, plakacı Kori abimize geldik. Bu adamın adı başka değil mi lan? Kori miydi en başından beri? Çok da hatırlamıyorum valla. Evet, rastgele bir plaka alacağım. Ya da benden size hatıra kartını şöyle yapalım arkadaşlar. sıfır D N Z beş yüz kırk dokuz mesela bu şeyi alalım. Panamera. Twister Panamera olarak geçiyor. elli bin doları verdim, plaka aldım. Plaka çok önemli. Ya bunlara da ekstradan para verecektiniz yoksa bunlar uğraşmamış oluruz hem. Ama dediğim gibi inşallah bu arabayı size verebiliyorumdur. Ondan tam emin değilim nereden çıkarttığımı. Veremezsem eğer araba mağazasından gidip alıp size vereceğiz her türlü yani. Onda sıkıntı yok. Şimdi bit pazarına da gidelim. Bit pazarından da size vereceğim eşyayı alalım dostlar. Bu ayda full Grand R P çekeceğiz arkadaşlar. Arada eğer ilginç içerik bulabilirsem San Andreas ve G T A altı ile ilgili içerik atacağım. G T A Chinatown Wars yarım kaldı, onu biliyorum. Aranızda söyleyenler var. Onu da arkadaşlar yakın zamanda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bit pazarına geldik. Bakalım size hangi eşyaları alayım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bütün pazarı dolaştım. Güzel eşyalar bulamadım size verebilecek. Yani zaten almak istediğim eşyayı da elli bin dolarlık yüz bin dolar değerinde eşyalardı. Bu üç kardeşimize de benden yüz bin dolar olsun arkadaşlar bonus. Aslında verdiğimden daha fazlasını veriyorum. Eşya versem daha az değer edecekti. Bu üç kardeşimiz de eşya değil yüz bin dolar alacak. Hayırlı uğurlu olsun. Çünkü bütün pazarı falan dolaştım. Sandıklar falan var ama içinden hiç para çıkmıyor. Bir şey olmuyor. Yani ödül almamış olacaksınız. Mesela kasalar falan var. Bir de bunları şey yapamıyorum abi. Transfer edemiyorum. Bak diğer insanlara veremezsin falan diyor. Sadece kendim açabiliyormuşum. O yüzden size arkadaşlar direkt para vereceğim. Bu arada oyunda niye biz sigorta yaptırıyoruz? Sigorta çok önemli arkadaşlar. Çünkü oyunda araçlarınız herhangi bir yerde bırakırsanız böyle ortada çalınabilir. Çalınırsa kurtarmak için en az üç yüz dört yüz bin dolar para vermeniz gerekiyor. Bu sefer zor oluyor. O yüzden siz bu arabayı benden ödül olarak aldığınız zaman kafanız bir ay boyunca rahat olacak. Bir ay boyunca çalınsa bile kurtarmak için verseniz bile çok az para vereceksiniz. Plakanızı, sigortanızı, ben her şeyinizi hazır etmiş oldum bu kazanan kardeşimiz için yani. Hem şimdi uzun yolda bir hız testi yapacağız. Bakalım bu kazanan kardeşimiz Porsche'u benden aldıktan sonra en çok kaç hız yapabilecek? İç tasarım falan da böyle. Oldukça güzel koltuklar falan böyle sportif. iki yüz otuz üç. iki yüz otuz üçe kadar çıktım. Baya güzel abi. Benim Ford Raptor'dan daha çok hız yapıyor normal. Porsche sportifi bir araba olduğu için iki yüz otuz dörde çıktım hatta. Daha da fazla çıkıyordur yani eminim. Allah, kazaya karıştı değil mi? Evet, arabayı buraya getirene kadar paramparça ettim ama merak etmeyin. Benzini fullleyip arabayı tamir edip size öyle teslim edeceğim. Hello, I want insurance.
Yes, sir.
Can I get two more insurance?
Yeah, yeah, sure.
Bugün de sigortacıda sıra var ha.
Show me your mask and show me your vehicle.
İlk defa sigortaya geldiğimde bu kadar sıra bekliyorum. Baksın herkes arabasını sigortalattırmaya çalışıyor. Arabalar çok değerli olmaya başladı herhalde.
Hi, sir, can I get your insurance?
Böyle işte insanlar geliyor buraya arabalarını sigortalattırıyor.
Hi, sir, can you give me your insurance? And show me your mask and show me your passport.
Bak konuşuyorlar şu aralarında. iki yüz yirmi bin dolar arkadaşlar. Aracı sigortalattırdım. Tam iki yüz yirmi bin dolar tuttu görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi aracı tamir edeyim. Benzinini de alayım. Araba garajdan çıkarken siyahtı. Yola çıktık gri oldu. <laughs> Nasıl oldu bilmiyorum. Evet, benzin istasyonuna geldik. Şimdi burada aracımızı bir benzinleyelim abi. Fullleyelim. Max. Bir de repair kit alalım. Aracı da tamir edeyim sizin için şöyle. Transportation Repair. Evet dostlar. Bu Porsche kazanan kardeşimize de hayırlı olsun. Bu hafta içinde tüm ödülleri alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.